dört bin yedi yüz yirmi sayılı Türk Medeni Kanunu yüz altmış altı Taksim üçüncü maddesinde anlaşmalı boşanma düzenlenmiş. Anlaşmalı boşanmak için eşlerin en az bir yıl evli kalmaları, her ikisinin de boşanmayı istemesi, çocuklarının velayetinin kime ait olacağı konusunda anlaşmış olmaları, birbirlerine nafaka ödeyip ödemeyecekleri, birbirlerine maddi manevi tazminat ödeyip ödemeyecekleri, eğer ödeyeceklerse ne kadar ödeyeceklerinin belirlenmiş olması ve bunların da bir protokole, bir anlaşmaya dökülmüş olması gerekiyor. Bu protokolün de düzenlenmesi, imzalanması tek başına yetmiyor. Hakimin önünde, hakimin onların serbest iradeleriyle bu protokolü düzenlediklerine kanaat getirmeleri gerekiyor ve Medeni Kanun yüz seksen dört Taksim beş maddesi uyarınca hakim bu protokolü onayladığında boşanma kararını vermiş oluyor ama boşanmış olmuyorsunuz. Çünkü boşanabilmek için gerekçeli kararın yazılması bu bir süre gerektirir. Onun tebliğ talep edilmesi gerekir. Tebliğinden sonra onun kesinleştirilmesi için on beş günlük ya temyiz süresinin geçmesi ya da temyizden feragat dilekçesi verilmesi gerekir. Bunlar çok önemlidir.